İşçi Ethem'i vuran polisin kendimi savundum şeklindeki savunmasını yeni hazırlanan bilirkişi raporu yalanladı. Hazırlanan raporda MOBESE ve olay yerindeki güvenlik kameralarındaki görüntüyü inceleyen bilirkişi Ethem'i vuran polisin yalan söylediğini ortaya koydu. İşçi Ethem Sarısülük'ün Ankara'daki hükümet istifa eylemlerinde başından vurulmasıyla ilgili yeni bir bilirkişi raporu ortaya çıktı. Olay yerini gören güvenlik ve MOBESE kameralarındaki yirmi sekiz görüntüyü inceleyen iki bilirkişi, Ethem'i vuran polis Ahmet Ş'nin yalan söylediğini ortaya koydu. Polis Ahmet Ş. göstericilerin kendine saldırdığını ve meşru müdafaa yaptığını ileri sürmüştü. Olay yeri görüntülerini inceleyen bilirkişiler polisin yere düşmediğini belirtti. Bilirkişiler katil zanlısı polisin göstericilerin üzerine koştuğunu tespit etti. Bilirkişi polisin önce yere düşen bir göstericiye tekme atıp sonra ateş açtığını kaydetti. Ethem'i vuran polis ayağına gelen taş nedeniyle dengesinin bozulduğunu ileri sürmüştü. Bilirkişiler ise olay görüntülerinde polisin ayağına gelen bir taşa rastlamadı. Katil zanlısı polis kendisine otuz yedi taş isabet ettiğini ileri sürdü. Ancak bilirkişiler polise on kez taş atıldığını açıkladı ve bunların isabet edip etmediğine ilişkin bir bilgi vermedi. Ethem Sarısülük'ü başından vuran polis memuru Ahmet Ş. meşru müdafaa denilerek çıkarıldığı mahkemece serbest bırakılmıştı.